Merhaba. yirmi yedi Mayıs'ta İkizler Burcu'nun altı derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ayın sabian sembolü İkizler Burcu yedi derece, eski tip bir kuyu. İhtiyaçlarımızı karşılamak, hedeflerimize, isteklerimize ulaşabilmek için zor, zahmetli, yorucu seçenekleri kullanmamız gereken bir zamanı işaret ediyor olabilir. Kolayca akıp gitmeyecek, ciddi düzeyde efor sarf etmemiz gerekecek ya da karşılığı bu zahmetlere değecek ölçüde de olmayacak belki ama yine de kaynağa ulaşma, ondan faydalanma şansımız olacak. Belki de bir konunun derinine inmemiz gereken bir zamanla da ilgili olabilir. Sebeplere, sonuçlara odaklanmamız ya da söylenenlerin, olup bitenlerin ya da önümüzde duran şeylerin ötesini görmek, algılamak isteyeceğimiz ya da bunun gerekli olduğu bir zamanı da anlatıyor olabilir. Ya da birçok kişinin faydalanabileceği bir şey ortaya çıkartmak ya da böyle bir şeyden faydalanmak da olabilir. Eski ya da geleneksel yöntemlerden, yollardan, araçlardan faydalanmak anlamına da geliyor olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.